Peki sorum şu, Alevilerle evlenir mi? Evlenilir mi o zaman? Hadi sizi test ediyorum videonun sonunda.
Yani
Müslüman.
Hı?
Müslüman.
namaz, oruç, zekat
Sünnetin dışına çıkmıyorsa
Bak aynen.
diyorsa ha.
Aynen. O zaman kişisel bakacağız. Yani Alevilerle evlenilir mi değil. Şia ve Mutezile görüşlerine vakıf bir kimseyle evlenilmez lan zaten. Hani sen önce bir onu öğren. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? Küllü bidatin dalaletin ve küllü dalaletin finnar. Her bidat sapıklıktır.
Evet.
Her sapıklık cehennemdedir. E sen bunun peşinde buna mı kızını vereceksin veya bununla mı evleneceksin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ve la yakbelullahu li sahibi bidatin ve la salaten ve la samen ve la haccen ve la umreten. Bidat sahibinin Mutezile ve Şia görüşlerine sahip kimselere ne denir? Bidat sahibi kimselerdir değil mi? Vehhabi görüşleri de olur, Selefi Vehhabi görüşleri de olur. Bidat sahibi kimsedir değil mi bunlar? Bunların orucu, namazı, haccı, zekatı kabul edilir mi?
Hayır.
Zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde haber veriyor ya. Hamurdan kıl çeker gibi İslam'dan çıkması kolay olur buyuruyor. Buna mı kız vereceksin? Men vakkara sahibi bidatin fekat yani ala hedmil İslam. Kim bidat sahibine hürmet ederse İslam'ı yıkmaya hürmet etmiştir.
İslam'a yıkmaya yardım.
İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir. Sen buna mı vereceksin kızını? İslam'ı yıkmaya yardım eden birisi mi olacaksın? Verilir mi az çok anlıyorsunuz değil mi? Oturup uzun uzadıya anlatmama gerek var mı?